Herkese merhaba. Ege Üniversitesi İngilizce Yeterlik Sınavında test edilen bölüm ve soru tiplerine bakacağız. Hemen başlayalım. Web sitemizde yer alan bilgileri şöyle bir üzerinden geçeyim. Şimdi iki tip yeterlik sınavı var. Bir dil grubu öğrenciler için olan, bir de o grubun haricinde, dil grubu haricindekiler için olan sınavlar var. Aralarında farklılıklar var. Onların da üzerinden geçeceğim. Şimdi soruları şöyle bir açalım. İlk başta dil grubu haricinde olan bölümlere bakacağız. Use of English ile başlıyoruz. Dil bilgisi test ediliyor. Çoktan seçmeli bir bölüm var. Soru tiplerine baktığımız zaman, daha doğrusu sorulara baktığımız zaman düzey olarak da çok da zorlayıcı olmadığını söyleyebiliriz. İlk baştaki sorular bize bunu gösteriyor. Fiiller test edilmiş. Burada bir modal verb'ler test edilmiş. Bunları görüyoruz. Arkasından cloze test diye tabir ettiğimiz paragraf içerisinde yerleştirme bölümü görüyoruz. Yine benzer bir şekilde, yani az önce görmüş olduğum soru tipleri burada da karşımıza çıkıyor. Bunlara şöyle bir bakalım. Bağlaçlar, fiiller, modal verb'ler. Bir tane daha cloze test var. Aynı şekilde ilerliyor. Sonra choose the correct answer for each question diye bir bölüm var. Böyle bir her bir şey için, soru için doğru yanıtı seçmemiz bekleniyor. Soruda bir boşluk var. Orayı tamamlıyoruz. Yine tense bilgisi olması gerekiyor ki bu soru tiplerini cevaplayabilirim. Sadece tense değil tabii ki, bir modal verb sorularında modal verb'leri de bilmek gerekiyor. Bu must'lar, may'ler, can'ler. Bu şekilde soru cevap şeklinde ilerliyor. Sonra yeni bölüme geçtik. Bu bölümde de alt çizili olan kelimelerden bir tanesi hatalı. Hangisinin hatalı olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Eski toefl sınavlarında, P B T sınavlarında böyle bir soru tipi gelirdi. Hani kaynak arayışınız olursa toefl P B T materyallerini kullanabilirsiniz. P B T dediğimiz P B T, Paper Based. Onlar da o kitaplarda böyle sorular soruluyordu. Burada evet bir hata var. Bu hatayı bulmaya çalışıyorsunuz. Ve de evet buluyorsunuz. O kadar. Başka söyleyeceğimiz bir şey yok. Sonra restatement dediğimiz anlamca en yakın cümleyi bulma diye bir bölüm var. Bir cümle verilir. Aşağıdakilerden hangisi bu cümleye anlamca en yakındır? Bunu bulmaya çalışırsınız. Y D S tipi sorularda bunlar karşımıza çıkar. Oradan da faydalanabilirsiniz. Ama buradaki sorulara baktığımız zaman yani aşırı zorlayıcı değil. Yani düzey olarak o kadar da çok yukarıda Y D S ayarında değiller. Sonra bir text geldi. Text'te boşluklar var. Yine bu boşlukları dolduruyoruz. Yine aslında cloze test tarzında bir bölüm var burada. Daha uzun ve daha fazla soru içeriyor. Sonra okuma bölümü geldi. Burada iki paragraflık bir bölüm gördük. Burada da işte true false gibi, doğru mu yanlış mı gibi sorular var. Çoktan seçmeli sorular var parça içerisinde.
Hangisi işte yanlıştır gibi. Yine true false. Bir de kırk beşinci soruda görmüş olduğunuz gibi bir altı çizili olan bir kelime olur. Koyu renkle de yazılır bu. Ya da duruma göre ikisi de olabilir. Bu, bu kelime neyi refer ediyor, neyin yerine kullanılmıştır diye sorulur. Proficiency sınavlarında sıklıkla bu soru tipi test edilir. Burada da test edilmiş. Bir okuma parçası daha geldi. Benzer sorular olduğunu görüyoruz. Farklı değil. Yine bir reference sorusu var. ellinci soruda gördük. Sonra bir text daha geldi. Bu seferki text biraz daha uzun. Yine okuduğunu anlamayla ilgili sorular, cümle tamamlama soruları, kelimenin yakın anlamını bulma. elli ikide görüyoruz. Bir nasıl ki referans sorularında işte they neyin yerine kullanılmıştı diye soruyordu. Burada da bu kelimenin karşılığı nedir diye soruluyor. Bunu öngörmeye çalışıyoruz. Devam ediyorum. Bir okuma parçası daha geldi. Soru tiplerinde çok büyük farklılıklar yok. elli dokuzda da yine kelimeyi sordu. Doğrular, yanlışlar, hangisinden bahsedilmedi, except'ler var. Sonra altmış üçten itibaren şöyle e, değişiyor. Irrelevant dediğimiz akışı bozan cümleyi bulma. Bu da Y D S'de test edilen bir soru tipidir. Bir paragraf içerisinde bir cümle akışı bozar. Hangisinin bozduğunu bulmaya çalışırsınız. Bunu yaparken de ilk cümleye bakıp ana konu nedir ve konu neyle bağlantılıdır ona bakıp ikinci cümleye arkasından ilerleyip bakalım o ana konu ve onunla bağlı olan konu birbirini tutuyor mu ona bakmak gerekiyor. Bazen birinci cümle de çünkü şey olabilir, akışı direkt bozabilir, hatalı olabilir, orada olmaması gerekebilir. Onlara bakarız. Bağlaçlara bakarız. Bağlaçlar doğru bir şekilde birbirini takip ederek akıyor mu ona bakarız. Pronounlara bakarız. Yani bu he'ler, she'ler, it'ler, they'ler normal bir şekilde akıyor mu? Arkasından onu takip ediyor mu? Yoksa başka bir şeyden mi bahsediyor? Şimdi tekil bir şeyden bahsediyordur. Bir anda çoğul bir ifadeye geçer. Mesela onu oradan e, kuşkulanabiliriz öyle bir durumdan. Veya normal akarken bir anda zıtlık bildiren veya karşıtlık bildiren bir ifade onun başka bir şey şekilde ifade edecek bir yere doğru ilerler. Oradan da kuşkulanabiliriz. Yani elbette bu kadar kısaca hemen anlatılacak şeyler değil bunlar belki ama hani bilmeyenler, ilk defa karşılaşanlar olabilir. Onlar için bir e, anlatmak istedim. Başka neler var? E, altmış altıda da altmış altıdan itibaren de paragraf tamamlama soruları var. Bu da akışı bozan cümle tipine benzer aslında. Yani ötekinde akışı bozanı çiziyoruz. Burada da beş tane şıktan, beş değil pardon, dört tane şıktan bir tanesi uyuyor, diğer üçü bu sefer uymuyor. Yani oraya yerleşmiyor. Dolayısıyla böyle bu durumda da yine aynı şekilde akışı sağlaması gereken unsurlara bakarız. Bunlar nelerdi? İşte ilk cümledeki o ana konu, ona bakarız. Konuyla ilişkili olan controlling idea dediğimiz e, oradaki onu sınırlayan, kontrol eden fikir nedir ona bakarız. E, pronounlara bakarız. Az önce söylediğim şeyleri bir defa daha üzerinden geçiyorum. He'ler, she'ler, it'ler, they'ler nelerdir? Bağlaçlara bakarız.
Bir tense uyumuna bakarız. Bütün bunlar bizim için önemlidir bu soruları yaparken. Devam ediyorum. Okuma parçası geldi. Okuma parçası ile ilgili yine sorular var. Az öncekilerden çok farklı değil. Kelime sorusu çıktı. İşte doğru mu yanlış mı çıktı. Sonra Groundhog'la ilgili bir, direkt aklıma film geldi. Bugün aslında dündü. doksan kaç yapımıydı film, unuttum. Neyse. Şey sonra e, referans soruları, parça ile ilgili sorular. Çok farklı bir şey değil burada söylediğim. Sonra en son bölümde de writing bölümü var. Writing'de iki yüz iki yüz elli kelime arası bir yazı yazmanız isteniyor. Bir essay yazmanız isteniyor. İki tane seçeneğiniz var. Bu seçeneklerden bir tanesini seçip arkasından yazıyı yazmaya başlıyorsunuz. Burada dikkat etmemiz gereken şey iki yüz elli iki yüz, iki yüz iki yüz elli kelime diyor. Bunu doldurayım derken bütünlükten, anlamdan pek uzaklaşmamak gerekir. Konunun bütünlüğünü sağlamak ve o şekilde devam etmek gerekir. İlk başta bir giriş paragrafı yazıp giriş paragrafında böyle genelden özele doğru inip arkasından en bu genelden özele indiniz ya, giriş paragrafının en son cümlesinde de bir thesis statement yazarsınız. Tez cümlesi. Tez cümlesini gelişme paragraflarında da açarsınız. Yani şöyle bir özetleyelim. Giriş paragrafı ya başladınız. Konuyu genelden özele indirdiniz. Yani mesela birinci konuyu alalım. İşte alışveriş yapmak, shop online, yani online alışveriş yapmak. İlk başta bir alışveriş, genel bir alışveriş alışkanlıklarından bir giriş yaparsınız. Bu dünyada olabilir, Türkiye'de olabilir, yaşadığınız şehirle ilgili olabilir mesela. Oradan bir konuyla sınırlandırırsınız. Arkasından o alışveriş alışkanlıklarının zaman içerisinde değiştiğinden bahsedersiniz. Şöyle değişti, insanlar artık böyle alışveriş yapıyorlar dersiniz. Pandemi mesela kırılma noktası olabilir. Oraya belki vurguda bulunabilirsiniz. Daha geçmişte de online alışveriş e, alışkanlıkları başlamıştı. Oraya bir takım atıfta bulunabilirsiniz. Böyle gelirsiniz gelirsiniz. Sonra intronun en son bölümünde söylemek istediğiniz özel şeyleri, yani size ait olan argümanı söylersiniz. Burada diyor ya işte online alışveriş yapmak e, iyi midir? Katılıyor musun? Katılmıyor musun diyor. Şimdi ben katılıyorum. Ben kişisel olarak online alışveriş yapmayı çok seven bir insanım. Mağazaya gitmeyi tercih etmiyorum. Dolayısıyla bunun için mesela elimde işte üç tane şeyim olsun, düşüncem olsun ve online alışveriş yapmayı seviyorum. Bir tanesi şey, bir defa zamandan tasarruf olması e, hoşuma gidiyor. E, diğeri böyle kargo gelmesi, kapıyı çalması, içinden paketi açmak falan çok e, benim için güzel bir ritüel oluyor. E, bir de benim açımdan ekonomik oluyor. Yani sadece alışverişteki o alışveriş platformlarındaki ekonomiden bahsetmiyorum. Bir yere gidip gelme zaman maliyeti anlamında benim için de güzel oluyor. Mesela bunları söyleyebilirim. Sonra ne yapıyorum? Bu söylediklerimi gelişme bölümlerinde açıyorum. Her birini destekliyorum, örneklendiriyorum.
Diyorum ki bak buradan alışveriş merkezine gitsem bu kadar para harcayacaktım ama şimdi burada tek tıkla bunu aldım. Diğer bir paragrafta diyorum ki işte böyle bir insanla böyle bir kapı çalıp böyle bir şey gelmesi, paket gelmesi insanı şey yapıyor, sevindiriyor. Zaten hayat böyle çok da böyle şey değil. E, hayat rutin ve sıkıcı. Dolayısıyla bu tarz şeylerle kendimi şey yapıyorum, eğlendiriyorum diyorum mesela. Ondan sonra başka bir e, şeyde de diğer konu neydi? Gene işte ekonomik dedik, rahatlık dedik vesaire. Onlardan bir tane destekliyorum işte. Bunları örneklendiriyorum. Sonra bunları bitirdikten sonra da conclusion bölümünde, sonuç bölümünde de bunu toparlıyorum artık. Yaptığım, üst tarafta yazdığım şeylerin bir özeti niteliğinde yazıp yazımı bitiriyorum, tamamlıyorum. Süreç bu şekilde. Dil bölümlerine bakıyoruz şimdi. Sınavın ilk kısmı aynı. Use of English bölümü, okuma bölümü tamamen aynı. Soru tipleri aynı. Şurada farklılıklar olacak. Onu ben size göstereyim. Buradaki listening bölümüyle farklılıklar başlıyor. Onlardan bahsedeceğim şimdi size. Evet, yine Use of English başlıyor. Use of English ile başlıyor. Yani gramer bölümü var. Çok farklı bir şeyler yok burada da görüyorsunuz. Yine bölümler aynı şekilde. Sonra bir cloze test bölümü geldi. Yani burada çok büyük farklılık yok. O yüzden bunları hızlı bir şekilde geçebilirim. Az öncekiler aynı. Cloze test geldi. Cloze test'i biliyoruz. Sonra ne geldi? Anlamca en yakın geldi. Bununla ilgili de konuşmuştuk. Yukarıda bir cümle var. Siz ona en yakın bulmaya çalışıyorsunuz. Hatalı kelimeyi bulma. Bakalım nerelerde farklılıklar olacak. Cloze e, şeyde yine boşluk var. Boşluğu doldurma. Bu fiillerle doğru ifadelerle doldurma bölümü var. Devam ediyorum. Yine bir paragraf geldi. Paragraf içerisinde o kelimeleri yerleştirme bölümü var. Cloze test e, diye tabir ettiğimiz bölüm var. Bunları yaparken hem tabii ki tense bilgisi lazım, preposition bilgisi lazım, bağlaç bilgisi lazım. Bunlar relative clause'lar, bağlaçlar çıkıyor karşımıza. Evet, anladığımız kadarıyla düzey olarak biraz daha fazla. Yoksa soru tipi itibariyle çok da büyük bir farklılık görmedik şu ana kadar. Okuma bölümünde de hatta evet, yani o parçalara baktığımız zaman da böyle aşırı şey değil, uzun değil. Kısa parçalar görüyoruz burada. Parçalarla ilgili soru tipleri de farklı değil. Yine referans soruları, yine kelime soruları karşımıza çıkıyor. Sonra evet, akışı bozan cümleyi bulma. Onları gördük burada. Bunları da yapmıştık. Paragraf tamamlama, bunları da yapmıştık. Sonra ne var? Evet. Parçayı okuyup ona göre soruları cevaplama. Konuştuk bunları. Aynı şekilde söyleyecek çok fazla bir şey yok burada. Bunlar da bunlar da geldi. Okuma bölümlerinden geçiyorum. Aynı şekilde ve de evet, farklılık burada çıktı ortaya. Listening and Note Taking bölümü. Note taking dediğimiz önce notumuzu alıyoruz. Dinliyor, daha doğrusu dinlemeyi yapıyoruz. Dinlemeyi yaptıktan sonra o notumuzu alıyoruz. Elimizdeki notlara bakarak soruları yanıtlıyoruz. Süreç bu şekilde ilerliyor. Böyle bir bunların hani süreleri var. İşte işte bir dakika oraya bak, iki dakikada e, elindeki sorulara bak vesaire gibi. Onlara şu anda girmiyorum. Yani süreç her zaman dinlersiniz, not alırsınız. Elinizdeki notlara göre yanıtlarsınız.
Buradaki, evet, kaydı gösteriyor. Burada şöyle bir şey yapılır note taking'de. Not alacağınız kağıt size verilir ve onun üzerinde bir takım böyle başlıklar vardır. Alt başlıklar vardır. Siz de akışı oradan takip edersiniz. Dinlerken bu sizin işinizi kolaylaştırır. Buradaki e, konu e, yalan söyleme ile ilgili. Dolayısıyla ilk başta sözlük anlamıyla başlamış. İşte Webster's Definition of Lie diye, yalanın tanımı diye. Arkasından işte farklı yalan tipleri, işte yalansız yaşam, yalan söyleme yolları vesaire diye böyle gidiyor. Siz de oradan bunu başları gördükçe takip edersiniz. Nerede olduğunuzu da görürsünüz. Altlara notlar alırsınız. Not alma alışkanlığını geliştirmek lazım. Dinleme becerisi çok böyle hızlı bir şekilde gelişmiyor. O yüzden bir an önce, yani sınava girecekseniz bir an önce başlamanız lazım. Evet, bu şekilde arkasından not alma şeyi bitti, dinleme bitti. Elimizdeki notlar ve e, sorular var. Notlara bakarak sorularımızı yanıtlıyoruz. Bu kısım tabii ki kolay bir kısım değil. Çok zor da değil ama kolay değil. Şimdi şeye geldik, writing'e geldik. Writing'de de farklı bir şey yok. Anlatacaklarım aynı şekilde burası için de geçerli gördüğünüz üzere. Speaking ile ilgili kısma geldik. Speaking ile ilgili de konulardan bir tanesini seç ve bununla ilgili üç dakika konuş diyor. Güzel kısmı bir hani seçme şansımız var. Hangi konuya daha aşinaysak o konuyu seçebiliriz. Speaking'i de aslında bir nevi mini essay gibi düşünebilirsiniz. Seçtiğiniz konuyla ilgili yani bir giriş yaptınız, genel bir takım bilgiler verdiniz. Sonra daha spesifik hale getirip tamamlayabilirsiniz. Burada bununla ilgili de pratik yapmak, böyle bir şeyleri, yani kalıpları, bağlaçları doğru bir şekilde kullanabilir hale gelmek için alıştırma yapmak işe yarayacaktır. Bir de size tavsiyem, sınavdan önce böyle bir imkanınız varsa İngilizce konuşabileceğiniz birisiyle, eğer o, o kişi çevrenizdeyse, yani bizzat oradaysa onunla yüz yüze, değilse yani telefonda biraz ısınma yapmak çok işe yarıyor. E, sınava girdiğiniz zaman oradaki bir özgüveniniz birazcık daha yerine gelmiş oluyor. Ya da ne diyelim, heyecanınız biraz törpülenmiş oluyor. Böyle direkt speaking sınavına giren öğrenci çok böyle bir tedirginlik yaşayabiliyor. Yani herkes için söylemiyorum bunu. Hala da öyle olan e, muhakkak vardır. Yani ben bunu çok şahit oldum speaking sınavlarında. Böyle farklı bir havası oluyor, atmosferi oluyor, atmosferi oluyor speaking sınavlarının. Çok geriliyorlar bazı öğrenciler. Dolayısıyla hani istediğiniz kadar burada hani buradaki e, öğretim görevlisi arkadaşlarımız, hocalarımız onlara hani bir telkin etmeye, bir e, teskin etmeye çalışsa bile o çok da fazla işe yaramayabiliyor. Öğrenci orada bir bayağı bir şey yapıyor. Yani eli ayağı titreyebiliyor. Dediğim gibi herkes için olmuyor ama olan çok oluyor. Dolayısıyla bunu bir, belki tamamen yüzde yüz ortadan kaldıramayabilirsiniz ama şey yapabilirsiniz yani hani birazcık olsun törpülenebilir, azaltılabilir bu yolla.
Evet, buradaki öğrenci kapalı zarfla gelen soruların iki tanesini seçiyor. Soruya bakıyor. Bir tanesini seçer ve üç dakika boyunca konuşur şeklinde bir prosedür var. Prosedürü zaten öğrenirsiniz. Bununla ilgili böyle hazırlık yapıp böyle şeyler hazırlayıp böyle kendinize onun arkasından pratik yapmak böyle çok işe yarayacaktır. Tabii ki bir karşınıza bir değerlendirici olursa daha da güzel olur. Puanlar da burada yazılmış. Web sitesinden, yani okulun web sitesinden bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Sınavı hazırlayan hocalarımızın eline sağlık. Öğrencilerimize de şimdiden başarılar diliyorum.